Düzce'nin çeşitli bölgelerinde ölçülen hava kalitesi zaman zaman üst seviyelere ulaşırken bu durum vatandaşların sağlığını da etkilemeye devam ediyor. Özellikle Küçük Sanayi Sitesi yakınlarında bulunan Hurdacılar sitesinde kontrolsüz şekilde hurda lastik yakılması ve kablo yakılması çevre ve hava kirliliğine yol açıyor. Hurdacılar sitesinde yükselen ve gökyüzünü kaplayan siyah dumanları cep telefonuyla görüntüleyen vatandaş durumun ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Çektiği görüntüleri 0542 767 1881 numaralı Öncü Haber WhatsApp ihbar hattına gönderen vatandaş duruma tepki göstererek yetkilileri göreve davet etti. Öte yandan imalatında kimyasal madde ve uçucu gazlar kullanan lastiklerin yakılması çevre felaketlerini de beraberinde getiriyor. Özellikle yakılan lastiklerden çıkan ve gökyüzüne salınan dumanların içinde insan sağlığı için büyük risk oluşturan zehirli gazlar bulunuyor. Düzce Hurdacılar sitesinde hemen hemen her gün karşılaşılan bu çevre felaketine karşı ilgili kurumların bir an önce harekete geçmesi bekleniyor.